Selamun aleyküm sevgili YouTube'daki güzel canlar, saygıdeğer hobidaşlarım. Herkese nerede miyiz? Aşiyan'dayız. Aşiyan'dan herkese saygılar, sevgiler sunuyorum. iki bin yirmi ikinin Ocak ayındayız. Hafif kar yağışı altında, romantik bir ortamda iri istavrit peşindeyiz. <laughs> Abimiz de burada gülüyor.
Güzel güzeldi. Bu güzeldi.
Hakikaten böyle güzel karlı bir havada av yapmanın şerefine dahil oluyoruz.
Bu güzeldi.
Ee, uzaklarda, sıcak diyarlarda bizleri izleyen canlara bu güzel görselleri tabii ki sunmak bizlerin görevi. İstanbul Boğazımızın güzel bir noktası Aşiyan Merası, bereketli bir mera. Balıkta göstereyim size. Bugün burası çinekop da veriyor, iri istavrit de veriyor. İstavritler maşallah ölmeyi unutmuşlar diyebiliriz. Güzel iri boy takoz istavrit diyeceğimiz. Bunlar da benim balıklarım. Benim aldığım iri istavritler. Hakikaten istavritler kelle ölmeyi unutmuşlar diyebilirim. Maşallah sübhanallah diyoruz sevgili canlar. Aşiyan'da dediğimiz gibi kar yağışı altında büyük usta, ustaların ustası Altan Usta'yla beraberiz. Bugünkü yol arkadaşımız her zamanki gibi doğru bir usta, Altan Usta. Altan Ustacığım, YouTube'daki sevgili canlara söylemek istediğin bir şey var mı kar yağışı altında?
Romantizmin dibine vuruyoruz Ali abi.
O derece diyorsun. Ama soğuk bir hava, ısıran bir hava yok.
Yok, hava çok güzel. Sabah çok soğuktu da biraz kırıldı. Güzel hava, mis mis.
Teşekkür ediyorum Altan abim, rast gelsin.
On numara.
Hakikaten e, hava çok güzel. E, yumuşak bir hava var. Kar yağmış olsa da. Geldik buraya böyle güzel bir günde değerlendirelim. Boş yapmayalım dedik. Sizlere bilgi vermiş olalım dedik. Ne diyoruz? Bizde kalın, balıksız kalmayın. Bizim konseptimiz, YouTube'daki konseptimiz her gittiğimiz meradan günlük, anlık taze bilgi aktarımı sağlamak. Bu da tabii ki e, abone olan sevgili canların e, özel hakkı diyelim biz buna. Onlara özel bir e, yayın bu. Sevgili canlar. Abone olmayan canlarımız da abone olurlarsa bu güzelliklerden e, yararlanırlar.
Canlı balık geliyor bak. Canlı balık geliyor.
Şu anda abimiz abimiz gruptan abimiz istavriti doldurdu.
Arkadaşlara söyle, canlı balık geliyor inşallah.
Canlı canlı denizden çıkartacak inşallah.
Ben çekiyorum, o da beni çekiyor. Ha, denize.
İri balık, iri balık oldu mu asılması, adrenalini yüksek oluyor.
Kaç tane var abi?
Allah tahminen iki, bilemedin üç. Ama iri balık.
İyi hadi bakalım. Ustamız iki ya da üç tane dedi. Şimdi görelim çıkışını da. Kar yağışı altında muazzam kar başladı bu arada sevgili Can.
Yaklaş, geliyor.
Derinden geliyor. Balık derinden geldiği için tabii istavrit balığını ağır çekmek gerekiyor. Ağzı çabuk yırtıldı, yırtılıyor.
Geliyor, geliyor.
Geliyor. Geliyor, iki tane var.
Ay maşallah be.
Oy maşallah maşallah. Hakikaten boylar çok güzel. Abim emeğine sağlık. Bakın görüyorsunuz yakın çekim.
Arkadaşlar cümleden rastgele.
Teşekkür ederiz abi, emeğine sağlık. Evet canlar, Aşiyan Mera'mız kar yağışı altında hobidaşlarımızın azimli çalışmasıyla renkleniyor diyebiliriz. Tabii bunlardan biri de biziz. Şu an yanımızda, karşımızda Cem Vural Baysal abimiz, buranın değerli müdavinlerinden. Abi YouTube kanalına çekiyorum.
Ha, merhaba herkese selam.
Var mı söyleyeceğim bir şey abi?
Her, herkese çok selamlar. Olta sudaysa rast gelsin diyelim. İşinde olanlara da hayırlı işler dileyelim.
Teşekkür ederim. Abi sen benim kanalıma abone misin?
Ee, biraz fiyatı yüksek diye abone olamadım oraya.
Yok abi.
<laughs> Ama taksit yaparsan abone olmayı düşünüyoruz.
Bir... <laughs> Abi her tarafı bir beğeni, bir beğeni yani. Biz üzerine biz para veriyoruz abone olan canlara. Çapara hediye ediyoruz. <laughs> Teşekkür ediyoruz abi.
Eyvallah.
Sağ olasın. Evet canlar, şu anda da görüyorsunuz boğaz hattımız karşıda inci gibi parlıyor. Bu güzel havada bugün de buradayız. Ne diyoruz? Bizde kalın, balıksız kalmayın. Her gittiğimiz meralardan anlık, doğru, güzel enstantaneleri, güzel görüntüleri siz değerli canlara paylaşmak görevimiz, mutluluğumuz. Tek isteğimiz, tek ricamız sizden bir abone olmanız ve destek vermeniz ki bizim de yaptığımız iş boşa gitmesin. Verdiğimiz emek boşa gitmesin. Siz değerli canlara bir nebze olsun katkımız olsun. Ne kadar çoğalırsak o kadar geniş kitlelere ulaşabiliriz diye düşünüyorum. Sevgili canlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizde kalın, balıksız kalmayın. Tarihi de verecek olursam bugün ayın on sekizi mi abi? on sekiz Ocak iki bin yirmi iki Aşiyan Merası'ndayız. Anılara altın harflerle yazmış olalım. Bizde kalın, balıksız kalmayın sloganını tekrarlayarak hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki güzel videoda görüşebilmek ümidiyle kalın sağlıcakla sevgili canlar, seviyorum sizleri.